Burada biri mi var? Evet, bu biri. Şimdi burada da biri var ve ben buradan bir kaçarım. Hemen sağım, bir dakika, kapıyı açtım. Kapat kapıyı. Misafir kabul etmiyorum bugün. Arkası dolu. Çıkalım. Biz çıkalım şimdi. Merhabalar. Aa, diğeri ölmedi. Abi yanında kaç kişiyi öldürdüm bilsen.
Arkadaşlar selamlar. Kış güncellemesinden dolayı şu an benim için oyun oynanmaz durumda. Nedeni şu ki oyuna gelen son güncellemeden dolayı hareket ettiğimde mouse sapıtıyor ve bunu halen daha düzeltmediler. Ve düzeltmedikleri için kış güncellemesinden sonra halen daha ben oyunu oynayamadım. Oynanmaz bir durumda. O yüzden eski bazı videolarımdan birini videosuz kalmaktan ziyade hazırladım ve paylaşıyorum. İyi seyirler.
Pardon, merhabalar. Merhabalar, kaçarım ki. <laughs> Şimdi hızlı bir şekilde sol yukarı oynayacağım. Bak. Cam güle güle. Arkamdan gelen var mı? Ha, çok iyi başladım. Bir dakika. Buradan oynayacaklar mı? Oynayan yok. Yukarı çıkarım. Bir bakarım. İki kişi var. Adam beni halen de orada mı bekliyor? Cem, diğeri de burada. Tamam. Çok iyi. Devam. Şimdi. Tamam, merhaba. Güle güle. Neredeler bunlar? Yukarıdalar değil mi? Bak şimdi. Nereye koşuyorsun öyle? Aman Allah'ım, büyük rezillik. İyiyim. Smoke. Yokum ben burada. Şimdi yukarı oynayacağım. D'ye mi çıkalım? Yo, burada adam var ya. Tamam, güle güle. Sana da güle güle. Devam. Üstüm dolu bu arada. Bayağı ses geliyor. Bak bu adam beni var ya kaç defa vurmuş onu? Bir. Halen daha beni burada bekliyor ya. C üst taraf mükemmel duruyor. Yani arkadaşlar benim acilen oraya gitmem gerekiyor. Smoke 1, Smoke 2. Hiç bakmayacaksın. Bakmayacaksın. Artık içeridesin. Şimdi. Bakarlar mı? Bakmazlar. Hemen yukarı oynayacağım. Yukarı oynayacağım. Tam güle güle. Canım sana da güle güle. Bir dakika. Önce önden bu gitsin. Önden bu gitsin. Acelem yok. Adam şurada yatıyor. Bak. Şurada yatıyor. O bir daha bakmaz bence. O bence bir daha bakmaz. Tamam, güle güle. Şurada adam var. Onu oynayacağım hızlı. Yukarıdan gelecekler. Gördüm adamı. Oynar mı? Bence oynaması gerekiyordu da. İçeride solda. Yani çok zor vurdum adamı. Ah, farklı bir şekilde girseydim içeri belki alırdık. Tamam, merhaba.
Burada support'ta defilatörle koşarsanız çok daha hızlı koşuyorsunuz. Aynen. Güle güle. Bir dakika, dışarıdan oynayacağım oraya. Bak şimdi iyi izle, iyi izle, iyi izle. Tut buradan. Abi mükemmel girdim içeri ya. Canım o bir defa. Bu bizden değil. <laughs> Ben bunu bizden sanıyordum. D'ye alttan gireceğim yine. Aynen. D'de çok iyi bir dükkan açacağım ben. Şimdi devam. D'ye aynı şekilde gireceğim. Kimse yok. Burada biri var mı? Bunlar iyi alışmış buraya. Bir dakika. Smoke. Canım güle güle. Canım güle güle. 6 mermi bana yeter. Gayet iyi. Şimdi burada biri var mı? 2 kişi var içeride. Şuraya bir adam buraya at, buraya at. <laughs> İyiyim. Açıktan geleceklerdir ya Doğanlar. Şuradan bir yerden kesin geldi. Okuyorum da işte. Göremedik adamı. Göremedik adamı. Koko'da doğdum ya. Koko'da doğdum ama oradan gitmeyeceğim. Koko çünkü ölecek. Koko ölecek. Bir dakika. Şu duvarın arkasında adam var. Burada adam var. Canım o füzeyi indir. Kestiremedim adamı. Adamı kestiremedim. Koko'dayım yine. Koko merhaba. C gitmiş Koko. Abi merhaba. Şimdi C... Canım güle güle. C'yi biri artık çeker ya. Ben temizledim. Aynen. Merhaba. Sağdan bomba geldi. Daha gelir mi? Smoke. Yukarıdan bakıyor. O yukarıyı hiç sevmiyorum. Nereden yedim? Oğlum nasıl? Selam. Solunda, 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 solunda. Adamın ölmesine sebep oldum. Sorry bro. Aa, beni bilen bilirle oynuyorum. Can merhaba. Beni bilen bilir. Ha? Bak şimdi. Dostum pardon ya. Gel. Alttan geliyorlar bu arada. Alttan giriyor adam. Giriyor. Gir artık. Güle güle. Tam aşağıya oynayacağım ama buradan oynayacağım. Bir dakika. Artistliği bırak artistliği. Gidiyor adam. Ben güle güle. Yanıyorum. Bir dakika. Beni bilen bilir. Beni alacak mı? Alacak mı? Adam bayıldım sana kardeşim benim. Şimdi beni bilirle oynayalım. Can merhaba. Sağda şurada bak. Adam burada. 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 Yukarıda. Yo. Seni kim öldürdü ya? Karşıdan.
Ben güle güle. Arkadaşlar C'ye dışarıdan oynayacağım. Bakmayacaksın. Bakmayacaksın. Kural bu. Kural bu. Bakmayacaksın. Bakmayacaksın. Tamam. Buradan çıkarım. Bakayım ne var burada? Ne var burada? Tamam, şurada bir yılan var. Alamıyordum daha. Alamıyordum daha. Tamam. İyi duyuyormuş. Kulaklığını sevdim. Can güle güle. Hemen sol kapıda biri var. Kapıyı tutuyor bak. Bunu da kulaklığını sevdim. Can güle güle. Atlayacaktım da tırmandım. Neyse. Hemen hemen aynı yere gitti. Can güle güle. Şimdi tek silahla oynadığım için de dümdüz taramak istemiyorum. Her mermi önemli. Yukarıda adam olabilir. Şu smoke atacaktım. Smoke'um yok. Şşş. Nerede bu kadar adam? Abi karşı gitmiş. Karşı gitmiş. Buraya bir dakika. Canım merhaba. Buradan bomba geldiydi. Güle güle. Solumda hemen adam var. Yok. Buradaymışım. Şimdi. Tamam, alacağım seni. Alacağım seni. Bekle. Az sabırlı olmanı istiyorum. Tamam, güle güle. Bu adam mıydı acaba? Bence o evet o adamdı. D'ye gidelim. Yalnız D'yi bizimki çekiyor. Bak dışarıdan oynayacaklar buraya. Bana güvenin. Bak geldi bir tane. Canım güle güle. 11 mermi yeter mi? Yetmez. <laughs> 11 mermi hiçbir yere yetmez. Canım çok iyi kaldırdın beni burada ama keşke kaldırmasaydın. Kaçıp gitseydin alınmazdım. <laughs> Abi ne güzel bir yerde duruyorsun sen. Şimdi D'yi ele geçiriyorlar bu arada. C şu alt katta da biri var. Önce burayı temizleyeceğim. Sonra D'ye. Ya da o beni temizleyecek. <laughs> D'ye bir türlü giremiyorum ya. Benim için artık var ya acayip bir mesele haline geldi. Adam ne kadar temiz girdi içeriye. Kimse de fark etmedi biliyor musun adamı? Abi smoke. Ben burada durma. Burada durma, adamı yiyorlar. Smoke. Smoke. Smoke'um bitmiş. Bu tepeden atıyor ya. Merhaba. Aynen bu tepeden bir yerden attı. Neyse. Halen daha burada. Ya bu çocuğa bayıldım ya. Birlikte ölüyoruz ama adam yukarıda ya. Keşke mikrofonu açsaydım. Gidelim Miki'yi bir ziyaret edelim ya. Değil mi? Adam oraya güzel dükkan kurmuş. Bir dakika. Normalde buradan gitmediğimi biliyorsunuz ama gittik. Canım güle güle.
Miki'cim yok, sen Miki değilsin. Miki bir alt katta. Aynen, Miki'nin dükkan bir alt katta. Ki Miki dükkanı terk etmiş. Sağdan biri geliyor. Sağdan biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Yukarı çıktı galiba. Smoke. Bir dakika. Yukarıda biri var. Birileri var. Önce ayaktakine. Şimdi yerdekine. Heh. Ayaktakine çünkü iyi vurmuştu. Benim can az olduğunu biliyordum. Bak sol açıkta biri var. Burayı kim nereden çekiyor ya? Bir dakika. Yılan. Ah. Bir dakika. Kaçamayacak o. Kaçamayacak o. Ya da kaçtı mı? Nerelere girmiş? Hadi D'yi bir çekelim. D'de doğacaklar. Keşke ben vursaydım ya. Buradan bir dünya adam gelecek bak. Köprüden de biri çıkabilir. Biri orada, biri köprünün altında. Can güle güle. Güle güle. Çok açıkta biri var. Ona gidebilir miyiz bilmiyorum. Gideyim mi? Bak giderim. Yılan yılan geliyor. Beyler siz alın, ben tutuyorum burayı. Bizimkiler sattı ya. Ben çok iyi tutuyordum burayı. Biri bizi kaldırır mı? Bir niyetlendi ama. Beni bilen de doğalım. Kardeşim seni çok iyi biliyorum da. Kalk. Kalk. Kimi kaldırdık? Bir dakika. Geleceğim oraya. Kalk. Şimdi D'yi bir alalım. Adam burada. Biri de burada. Yaşıyor. Bir dakika geleceğim. Bir dakika sana da geleceğim. Bir dakika. Hepinize geleceğim. Yeterli mermim yok. Bu yaşıyor mu ya? Gerçekten yaşıyor. Bir dakika. Can güle güle. O sen miydin? O sendin. A kaldı adamlarda, B gidiyor. Bu arada bu haritada daha B'ye hiç gitmedim. Bir dakika vurma beni işte. Gayet iyi, gayet iyi. Altta biri var ama altta oynamayacağım. B'yi tutmak istiyorum. Şimdi bence B yukarıda bu adam. İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Nereye çıkmış? Can güle güle. Bu kolaydı ya. Açıktan geliyorlar. Bir dakika. Buradan çıkacak. Çıkacak. Çık artık. Çık artık. Ben gidiyorum. Nereye atıyor acaba? Ha, şurası çok güzel. Sol taraf çok güzel. Bir dakika. Ölmüş bu. Sağ tarafında da çok adam var ama. Bir dakika. Abi ne oluyoruz? Bir dakika, aşağı atlar mı? Ben olsam atlardım. Ama herkes ben değil. Canım sağdalar. Canım yukarıdalar.
Güle güle. Soldakini kim öldürdü acaba, arkadakini? Benim hedefim oydu. B yine gidiyor bu arada. Aşağıdalar. Şurada bir yerde. O burayı görüyor muymuş? Adamın boyu uzun beyler. <laughs> Yapacak bir şey yok. Göremez dedim ya. Yani fena bir oyun olmadı. Hızlı bir oyun oldu. Günlerdir de oynamıyordum. Gerçi oynuyordum da görev yapıyordum. Ama görev yapmak beni oyundan o kadar soğuttu ki. O kadar olur. O zaman görüşürüz. Beni bilenlere de buradan selam.